Merhaba arkadaşlar, on sekiz Haziran Salı akşam Amerika'dayız. Philadelphia ve Indianapolis yarışları var. Philadelphia'da yedi koşuyu aldı. Keza Indianapolis'te de aynı şekilde daha fazla koşu koşulacak olsa da yedi koşuyu alıyor T J K. Parix'te birinci koşu yedili plasenin de ilk ayağı saat on dokuz kırkta başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. E, yine yedek atlar var. Çok çıkan atlar oluyor Amerika'da. E, kurgumuzu da bozuyor genelde bazen. E, birinci koşuda en az e, dört at yarıştan çıkacak muhtemelen. on bir, on iki, on üç, on dört yedekte. bin altı yüz yetmiş metre çim pistte şartlı koşu. Sadece bir çim yarışı var Philadelphia'da. Burayı da e, Paco Lopez idaresindeki sekiz numaralı Hoku'nun kazanacağını düşünüyorum. on dört kez koştu. Bunların onu çim pistte ve gayet de iyi koştu. Buradaki birçok safkan e, çime ilk kez e, çıkacak. E, bazıları da bir iki kere koştu ama Hoku e, çim pistteki e, iyi koşularını seyrettik. Canlı seyrettiğimiz bir safkan. Bugün için kazanmaya yakın sekiz numaralı Hoku'yu rakiplerinden bir boy önde tutuyorum. Sonra dokuz numaralı Samyaza, o da Michael Sanchez'de koşuyor ki Parix'te kazanma oranı en yüksek iki jokey Paco Lopez ve Michael Sanchez yüzde yirmi beşler civarında bu sezon kazanma oranı. Bu ikisi biraz ön planda. E, yedek atlardan on üç numaralı Big Beautiful Wall ve e, on dört numaralı two by two. E, bunlar da iyi koşabilir. Tabii koşarsa hani yedekte dedik. Ve beş numaralı e, Makabım, o da e, çim pistte özellikle iyi koş, koşular sergiledi. Son üç yarışını bugünkü jokey Eliseo Ruiz ile koştu. bir üç bir yaptı. Tapizar'ın temsilcisi uzun çimde de iyi koşacaktır. sekiz numara biraz önce önde. dokuz, on üç, on dört ve beş şanslı gördüğüm atlar oldu birinci koşuda. Philadelphia'da ikinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat yirmi sıfır yedide. Dişilerin koşacağı satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte ve hayatları boyunca iki yarış kazanmış atlara mahsus koşuda. Biraz zor koşu, nispeten küçük bir şablonum var. İki tekli bir şablonum var. Bir iki ayağı da fazla at yazdım. Onlardan biri de burası. üç numaralı A Year to Remember, Paco Lopez de ilk kez koşacak olsa da benim de önceliğim A G F tablosunda favori. Benim de favorim üç ama birbirlerine yakın gördüm performanslarını. altı numaralı Bohemi Babe yedi numaralı Angelic Storm kırk beş bin dolarlık bir at. Şu ana kadar yaklaşık kırk beş bin dolar kazandı, maliyetini çıkarmış oldu. Son yarışında bin dört yüzde bir yirmi dokuz on yaparak kazandı. Çok iyi bir derece değil. Sonra sekiz numaralı Claude Times Silvestre Gonzalez'le yine şans verdiğim bir at. dokuz numaralı Wicked Lady ve dört numaralı All Whole Mu son sırada şans verdiğim at oldu ikinci koşuda. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz ve dört sıralamam oldu arkadaşlar. Üçüncü koşu altılı ganyanında ikinci ayağı dişilerin koşacağı maiden koşu bin dört yüz metre kum pistte. sekiz safkan yarışa kayıtlı. Benim de tekim A G F tablosunda olduğu gibi sekiz numaralı Summer Set the Shore bugün için kazanıp meydan'a veda edeceğini düşünüyorum. Özellikle son iki yarışını fotoda kaybetti. sekiz kez koştu. dört ikincilik. Bir de plasesi var. Rakiplerine baktığımda elle tutulur bir performans sergilemiş ata rastlamadım. Bugün için kazanacaktır Luis Ocasio'yla sekiz numara tek diyorum. Dördüncü koşuya geldik. bin üç yüz metre kum pistte şartlı koşu, satış koşusu aynı zamanda sekiz atı izleyeceğiz. Buradaki tekim de A G F tablosunun favorisi yine altı numaralı Rabbit. Benim de tekim olacak. Daha zorlu rakiplerle koştu. Bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. E, altı numara tek diyorum. Rakip yazmak isteyenlere dört numarayı öneririm. Beşinci koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre kum pistte şartlı koşu. dokuz atı izleyeceğiz. Burada bir, iki, beş, altı, yedi son yarışlarını birlikte koştular bin üç yüz metrede. Yakın aralarla girdiler fotoya. E, pek ilgimi çeken, e, dikkatimi çeken at olmadı burada. E, bir sıralamam olsa da e, burada hepsi diyorum arkadaşlar beşinci koşuda. Sıralamam şöyle: Silvestre Gonzalez idaresindeki beş yedi numaralı Golden e, Wildcat e, son yarışını beraber koştu dedim. beşinci olmasına rağmen benim en çok ilgimi çeken yedi oldu. Sonra beş numaralı Ronnie Van Square, üç numaralı Summer Ash, bir numaralı Cabot. Bunlar önceliğim olsa da yedi, beş, üç, bir önceliğim olsa da beşinci koşuda hepsinin geliri var ve hepsi yaptım şablonumda.
Altıncı koşu altılı ganyanında beşinci ayağı maiden satış koşusu bin üç yüz metre kum pistte sekiz safkanı izleyeceğiz. Burada da üçünü değerlendirmemi aldım. yedi numaralı Miss Cinnamon'la başlayacağım. Ee, iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. Bu pist ve mesafede iki kez koştu. İkisinde de ikincilikte kaldı. Bugün kazanmaya yakın yedi numara. Yalnız bırakmayacağım. Hani çok da farklı değiller rakiplerinden. Ki baktığımda altı numaralı Royal e, Upstart, o da yüzde yirmi yedilerde e, iyi performans sergiledi. Hatta e, beklentilerin altında koştu. Yani daha yüksek beklentileri olan bir taydı altı numaralı Royal Upstart. Frank Pennington'da yedinin ilk rakibi. Son olarak da bu pistte hazırlanan iki numaralı e, Rakay Rabi diyeceğim. Abner e, Adorno da çok formda son günlerde bu pistte. E, hazırlıklarını da beğendim. E, altı ve yedinin eksik koşması halinde hemen devreye girecektir. altıncı koşudaki sıralamam yedi, altı ve iki oldu. yedinci ve son koşu yirmi iki yirmi altıda başlıyor. Maiden satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte sekiz safkan yarışa kayıtlı. Burada da e, üç at yazdım ama biri e, tek de bırakılabilir A G F tablosunun favorisi. iki numaralı K-Stat ilk yarışını oldukça tatminkar, bin yüzü bir sıfır dört altmış altı ile biten yarışta kazananın üç dört boy gerisinde ikincilikte kaldı. bir sıfır dört altmış altı oldukça iyi bir derece. Safkan da iyiydi. Düzgün aksiyonları vardı zaten. E, Jimenez, e, Michael Sanchez. Hani bir aksilik olmazsa ya da kazanmak isterlerse kazanır diyorum. iki numaralı K-Stat tek bırakanlara hayır demem. Burada arası olan iki safkan var. E, dört ve altı numara ki geçen sene Stakes koşularda koştular. Hani çok bir varlık gösteremese de e, Stakes koşuda koştular yani. Dolayısıyla e, araları da var. E, her an farklı bir sonuç çıkabilir. ikiden sonra altı numaralı Stand Point ve dört numaralı Köhlers'i de ben şablonuma ilave ettim. yedinci koşuda sıralamam iki, altı ve dört oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Ee, Indianapolis'le ilgili çalışmalarımı da yaptım. Ee, muhtemelen birlikte yayına e, vermeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şansınız açık olsun.